Yine yürek dar ağacında bekliyor. Savrulmuş duygular nehir kenarlarına çarpıyor. Her yer yıkık dökük, mahşeri bir yalnızlık. Oysaki bulutlar gözlere eşlik ediyor. Hüzün damlatıyor yorgun ağacın dallarına. Yitik sevdalar vagonunda gidilen bir yürek. Harabe sokaklar, çaresiz simalar, solmuş hayatlar. Zaman nereye akıyor? Kime yarıyor bu bozuk saat? Akrep yelkovana küs, hep ayrı tiktaklar. Bir haykırış duyulur ta uzak bir şehirden. Nasıl bir çaresizlik ki duyanın bile canı acıyor. Yine de susar sözler, kalem yazmaz, şiirler, şiirler kendinden geçer. Anlamaz can cananı, tavrı hep kalleş. Sevmek, sevmek yüreğe yakışan en güzel zerafet. Bir inci misali olmalı, değer verdikçe çoğalmalı. Yoksa dünya cehennem olur. Sevda, sevda yanmak değil, yakmak değil. Yüreklere cenneti yaşatmalı.